Bölük! Rahat! Hazır! Dikkat! Karargah destek bölüğü sabah içtimasında bir astsubay elli dört erbaş ve erle emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım.
Sağ ol başçavuşum.
Sağ ol.
Merhaba asker. Sağ ol. Nasılsınız? Sağ ol. Siz de sağ olun. Rahatla dinle. Arkadaşlar, havaların ısınmasıyla beraber sizler de gevşemeye başladınız. İç avlunun mıntıkasından sorumlu olanlar birer adım öne çıksın.
Sen berberin önünden sorumlu değil misin Kadri?
Evet.
Oğlum niye çıktın o zaman?
Ne bileyim komutanım, bizimkiler varsa ben de varımdır diye düşündüm.
Kadri, geç yerine.
Emredersiniz komutanım.
Niyeyse hiç şaşırmadım. Bütün işe yaramaz adamlar bir arada. Bu sabah iç avlunun mıntıkası yapıldı mı Hamza?
Yaptık komutanım. Önce şöyle güzelce bir kabasını aldık. Efendim sonra o ince şeylere geçecektik. Onu da yaptık.
Yaptınız ha? E bunlar ne o zaman? Ha? Vedat?
Ya komutanım biz aslında onları fark etmiştik ama işte camlar, kapılar, halılar derken gözden kaçtı herhalde.
Vedat!
Emredersiniz komutanım, ben gayet iyi anladım. Sürünerek toplayacağım.
Bravo.
Ne bu sıcak ya.
Ya abi sen en azından arada sırada çıkıp dolaşıyorsun. Ha ben bilgisayarın başında eritme peyniri gibi kaldım ya.
Bir fan alıp koysak mı acaba şuraya?
Olur paşam. İstersen bir de klima taktıralım şuraya. Ne dersin?
Öf. Her şeyin muhalefetine.
Ya hafta sonu en azından şöyle serin bir yerlere gidelim. Bak mesela denize gidelim. Tabii yüzeriz serin serin.
Bodrum nasıl? Oğlum İstanbul'un bütün plajları dolu lan. Hayatta girmem ben o cehennem kalabalığına. Kızları alıp pikniğe gidebiliriz ama.
İşte bu süper olur.
Atlarız benim arabaya.
Tabii oğlum, mangalı da alırız. Köfteler, sucuklar, cızbız.
Oh ya! Tatlı da ister misiniz? Ne bu haliniz? Yayılmışsınız yine.
Çok sıcak komutanım, öldük vallahi.
Bu sıcakta dağda bayırda olsan ne yapacaktın? Hamza'nın dosyası geldi mi?
Ee, geldi komutanım.
Yerlenecek başka bir şey bulamadın mı Ferit?
Kusura bakmayın komutanım, pardon.
Siz de adam gibi oturun. Bir daha ikaz etmeyeceğim.
Emredersiniz komutanım.
Vallahi hayret bir şey. Billahi hayret bir şey. Ulan yaşımız olmuş otuz, siz hala bana izmarit toplatıyorsunuz ya.
Ne kızarsın be Hamza abi? Biz bir toplatırız sanki be ya.
Tabii siz. Ulan insan der ki ya Hamza abi hava sıcak, sen yaşlısın. Ee, hani az bir şey yaşın var, bizden büyüksün. Ha, biraz otur biz toparlarız değil mi? Der mi demez mi?
Oldu başka? Koskocaman onbaşı burada mıntıka yapsın.
Şşş, bana bak, İstersen o onbaşı mevzunu hiç açmayalım şişikçim.
Versene. Ver, ben bunu alırım. Tamam sen otur şöyle biraz. Geç.
Abicim bu nedir böyle ya? Bak güzel kardeşim, ben bu güzelim elleri sıvı sabunlarla, özel kolonyalarla dezenfekte edip yıkıyorum. Şu hale bak be. Pis pis sigara koktu.
Amma söylendiniz ha. Ya yaptığımız da iş olsa.
Tamam Tosun, madem öyle sen topla ipimiz yerinde ha.
Yok ya. Elinize yapıştı sanki. Ya altı üstü mıntıka temizliği yapıyoruz. Ya başka işi verselerdi bu sıcakta? Ha?
Alo! Bitti mi mıntıka?
Bitti komutanım, az kaldı. Her şey kontrolüm altında.
Tamam tamam uzatma. Bana bakın. Mıntıka bittikten sonra depoya gidin. Kireç alın. Ağaçların boyaları yenilenecek.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Ulan sen ne şom ağızlı bir şeysin be.
Ne be? Ben dedim diye mi oldu?
Ulan açtın ağzını, Angarya'yı kilitlediler. Bana bak, sen var ya bundan sonra hiç temennide falan bulunma. Sus! En güzeli.
Ne alakası var ya? Ne yani? Ben şimdi ne güzel alayımız var desem alayı mı kapatacaklar? <laughs> Allah Allah.